Geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Sürekli zıplayan bir oyuncu. Çift gol. Şansını büyük kafayla deniyor. Büyük kafa kullandı. Yerden gol arıyor. Bunu da kurtardı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Oradan golü var. Harika bir maç çıkarıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor. Bir şut. İki oyuncunun da zamanlaması harika. İşte bu kadar. Fark büyük kafa. Çok zevkli. Meşin büyük kale ve işte gol. Süper güçler hala var. Gol! Havadan vurdu. Neler oluyor öyle? Süper güce karşı süper güç. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor. Çok hareketli bir mücadele. Gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Ve son 45 saniye. Kafa topu 2'de harika bir maç izliyoruz. Golü üstten arıyor. Gol! Buzlar bu fark rakibini oyun dışı bıraktı ve buzlar hücumla çıktı. Rakibini şaşırtarak örümcek ağlarını temizledi. Mücadele mükemmel. Gol geliyor. Büyük kaleyle ve işte gol. Büyük kaleye gol atmak. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor. Çift gol. Büyük kale. Bir değil, iki gol. Mutlama süper gücü gol. Bırak buzu yerle bir etti. Maçta yavaş yavaş son topu 90'a astı. Ceza sahasına doğru.
6 numara kalesi değil mi?
Aynen abi.
Nazilli falan değil mi?
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Yok abi, yeni.
Sürekli 90'ı görüyor. İki taraf bu gole şapka çıkar. Güzel şut. Tam 90'a taktı. Mükemmel bir gol. Şansını üstte top ağlarla buluştu. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Mükemmel bir kafa golü. Rakibinin boş örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Gözler artık hakemde. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gol yağmuru izledik. Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Top çift gol. İki sayılık bir gol. Topu kafasında sektiriyor. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Kale direği oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Yerden bir ve şimdi müthiş savunma. Kaleyi küçük büyük kafa. Gol. O top büyük kafa zamanı. Büyük kafa kullandı. Kafa vuruşu geldi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor.
Alta doğru vurdu. Fark hala kapanabilir. Top geçirmiyor. Kafasını büyüttü. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ayağının içiyle vurdu. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Kaleye baktı ve gol! Direkten gol geldi. Her şeyi kurtar. Büyük kafa zamanı. Süper güçleri daha taktiksel kullanan kazanacak. Artık kalan son 45 saniye. Ve rakip oyuncu, iki oyuncu da döndü. Sahada resmen şov yapıyor. Rakibinin altından gol peşinde. Kapanmayacak bir fark yok. Maç kendi kalesine attı ve bir çift gol kullanıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla şut çıkardı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Top direği yaladı. Şansını kafayla denedi. Skor 5-4. Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı. Müthiş oynuyor. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Gözler topu 90'a astı. Yerden yuvarladı. Ve maç bitti. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Ve maç başladı. Havadan vurdu. Maç golle başladı. Kale kadar büyük, büyük kafa süper gücü geldi. O kadar kolay değil dedi. Güzel şut. Durmadan gol, gol. İki kere gol. Umarım şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Büyük kaleye gol atmak ama Allah'ım o nasıl bir bu süper ayağını aniden gol işte.
Efsane bir kale duvarı gibi. Top kendi ağlarında. Kaleci kalesine geçti. 90'a taktı. Yerin buzu hızlı kıran topu buzu kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Örümcek ağlarını temizledi. Buzladı. Buzu tekmeyle kırdı. Yeni atak öncesi topu çelik bir gol. Ceza sahasına doğru harika bir maç çıkarıyor. Top direği yaladı. Maçı yarıladık. İki oyuncu kafayla attı. Gol, gol kafayla. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Fark çok az. Hala yok böyle bir gol. Çift. Bu gol çift sayılı. Kafa topu 2'de mükemmel bir maç oluyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Allah'ım bu nasıl savunma? Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Aman Allah'ım ne kötü bir. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Top ağlarda ve gol. Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.